Merhabalar, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir pazar akşamı diliyorum. Rojava bugün önemli bir konuk ağırlıyor. Eski Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı Christopher Miller bugün Rojava'ya gitti. Önemli bir ziyaret. Rojava'da ilk olarak Özerk Yönetim, Rojava Özerk Yönetimi Dış İlişkiler Komisyonu eş sözcüsü Bedran Çiyakurt ile bir araya geldi. Ziyareti de görüşmeyi de zaten Bedran Çiyakurt duyurdu. Sosyal medya hesabından bir video paylaştı. Eski Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı Christopher Miller'ı ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz dedi Çiyakurt mesajında. Daha sonra da görüşmenin içeriğiyle ilgili kısa bir bilgi verdi. Rojava Dış İlişkiler Komisyonu eş sözcüsü Çiyakurt'un verdiği bilgilere göre eski Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı ile IŞİD'le mücadele, tutuklu IŞİD'lerin durumu, kamplardaki IŞİD'lerin durumu, bölgede yükselen yeni IŞİD tehlikesi, aynı zamanda Rojava'nın karşı karşıya kaldığı siyasi ve ekonomik sorunlar ele alınmış. Geniş kapsamlı bir görüşme olduğu anlaşılıyor. Zaten ziyaretin temel amacı da bu çünkü Rojava'da son dönemde önemli gelişmeler oldu. Bölgede önemli gelişmeler oluyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Biden yönetiminin seçim öncesi bir takım hamleleri söz konusu olabilir. Dolayısıyla tarihsel bir dönemde kritik bir süreçte yapılan önemli bir ziyaret. Eski Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı Miller, Bedran Çiyakurt'tan sonra Suriye Demokratik Güçleri S D G'nin Genel Komutanı Mazlum Kobani ile de bir araya geldi. Mazlum Kobani ile birlikte bir fotoğraf da paylaşıldı. Yine dediğim gibi Rojava'daki kaynaklar bu görüşmeyi e, duyurdular. Fakat buradaki görüşmenin içeriğiyle ilgili henüz bir açıklama gelmedi. E, Rojava Özerk Yönetiminden, S D G'den, Amerika tarafından e, görüşmelerin içeriğiyle ilgili açıklama e, gelirse şayet onları ayrıca ele alırız. Ancak dediğim gibi e, temel odak zaten IŞİD'le mücadele ve Rojava'nın IŞİD'le mücadelede karşı karşıya kaldığı sıkıntılar, sorunlar. Ancak bir de Amerika Birleşik Devletleri'nin son dönemlerde e, bölgede dönük hamleleri, bölgedeki yeni durum. E, Mazlum Kobani fotoğraf verirken elinde bir kalın defter tutuyor. Anlaşıldığı kadarıyla konuşulacak çok konu var. Konu başlıkları çok fazla ki öyle zaten. Dolayısıyla e, Kürt tarafının, S D G'nin de e, ziyaretten daha önceden haberdar olduğu ve hazırlık yaptığı Kobani'nin elindeki defterden bile anlaşılıyor. Çünkü kalın bir defter var. Fotoğrafta o da verilmiş. Dediğim gibi çok konu var. Amerika ile Kürtlerin konuşacağı çok mesele var. E, dolayısıyla bu ziyaret umarım ve dilerim bu meselelerin en azından bir kısmının çözümüne hizmet eder.
E, gündem önemli tabii. Böyle bir gündemde yapılan ziyaret de önemli. Gündemde e, neler var diye bir baktığımızda e, şunu görüyoruz. Amerika ile İran arasındaki gerilim giderek yükseliyor. Amerika en son bölgeye F otuz beş savaş uçakları göndermişti, özel birlikleri göndermişti, savaş gemileri göndermişti. Amerika, İran'ın e, İsrail'e kadar uzanan e, Suriye hattını, yolunu kapatmak istiyor. Bu konuda hem Suriye'de bir takım arayışları var, hem Irak'ta arayışları var. Bağdat hükümetine de Hacı Şabi'nin sınır e, yollarındaki karargahlarından geri çekilmesini, oraları boşaltmasını istediğine dair haberler var. Hem Suriye'de hem Irak'ta İran'ın karayolunu, yani Tahran'dan Beyrut'a kadar uzanan karayolunu kesmek istiyor. Bu da tabii ki gerilim yaratıyor. Ancak bunun bir çatışma olmadan, bölgesel bir alt üst oluş yaşanmadan hayata geçebilmesi de zor görünüyor. Çünkü İran'ın milis gücü, İran'ın ordusu, devrim muhafızları da zaten teyakkuzdalar. Devrim Muhafızları ordusu dün yine bir açıklama yaptı. Amerika Birleşik Devletleri'nin F otuz beş savaş uçaklarını yedi yirmi dört izliyoruz dedi. F otuz beş savaş uçakları aslında izlenemeyen uçaklar, radarlara yakalanmayan uçaklar. İranlar bunu hangi teknolojiye nasıl izliyorlar onu açıklamadılar ama bu açıklamayı okuyanlar, uluslararası siyasal gözlemciler de İranların blöf yaptığı şeklinde bir takım değerlendirmelerde bulundular ama önemli olan burası değil. Önemli olan şu, karşılıklı gerilim yükseliyor. Bu gerilim Rojava'da da etkisini gösteriyor. Şam rejimine bağlı güçler ki onlar İran devrim muhafızlarıyla, İran rejimiyle birlikte çalışan güçler, biliyorsunuz Hasake'de Cuburi aşiretiyle Rojava'da bir takım sıkıntılar üretiyorlar. Bugün de yine mesela Şam'a bağlı güçler Amerikan konvoyunun önünü kestiler Kamışlo'da. Dört zırhlı araçtan ve onları yukarıdan takip eden iki helikopterden oluşan Amerika Birleşik Devletleri konvoyuna <clears throat> Kamışlı'nın kırsalındaki köylerden geçiş sırası, sırasında izin verilmedi. Önü kesildi. Şam'a bağlı güçler, Esad rejimi güçleri Amerikalıların önünü kestiler. Buradan geçemezsiniz dediler. Bir gerginlik oldu. Sorun Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin verdiği bilgiye göre Amerikalılar, uluslararası koalisyonda görevli Amerikalı askerler ve komutanlar bir çatışma olmasın diye, bir çatışma istemedikleri için güzergahlarını değiştirdiler. Devriye yolunu başka bir yerden geçirdiler. Bu da önemli. Dediğim gibi İran'la Amerikan arasındaki gerilim Rojava'nın içinde de e, Şam güçlerinin, Esad'a bağlı güçlerin bir takım provokasyonlara, bir takım e, farklı arayışlara girdiklerini de gösteriyor. Bu durum önemli bir gündem maddesi. Bunu mutlaka ele alındı ve bu konuyla ilgili bir takım gelişmelerin olabileceği de bu ziyaretten anlaşılıyor. Çünkü giderek hem Amerikan-İran gerilimi yükseliyor hem de dediğim gibi bunun Rojava içerisindeki yansımaları da artıyor.
Diğer bir gündem maddesi Türkiye ile ilgili. Türkiye'nin Rojava'ya dönük saldırıları aralıksız devam ediyor. Türkiye bugün de yine Minbiç'te Şam rejimine bağlı bir askeri karakolu vurdu. Yine Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin verdiği bilgilere göre iki Suriye askeri öldü, dört Suriye askeri yaralandı. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin verdiği bilgiye göre saldırı çok ağır. Ölü ve yaralı sayısı artabilir. Bugün bu saldırı oldu. Dün yine Tamir'de olmuştu. Yine <clears throat> Şehba'da olmuştu. Yani Türkiye'nin şeye dönük, Rojava'ya dönük saldırıları aralıksız devam ediyor. Dolayısıyla hem bu saldırılar e, kuvvetle muhtemeldir ki gündeme gelecek. Çünkü Türkiye e, saldırılarını, Rojava'nın istikrarsızlığını, güvensizliğini derinleştirecek boyutlara taşımış durumda. Rojava e, epey bir süredir bu saldırıların engellenmesi konusunda Amerika'dan bir takım taleplerde bulunuyor. Amerika ile Türkiye arasında, bir de Sünni Arap aşiretler arasında bu üçgende de bir takım gelişmeler, arayışlar, pazarlıklar var. Geçen yıldan beri devam eden bir konsept var. Bu konsepti Türkiye'nin bir önceki Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu Amerikan ziyaretinde açıklamıştı. Amerika bize bir yeni konsept önerdi. Her ne kadar güven vermese de üzerinde çalışıyoruz demişti. O mesele de son zamanlarda giderek İran meselesine bağlı olarak oradaki e, Sunni aşiretleri, oradaki eski ÖSO güçlerini Amerika Birleşik Devletleri'nin yeniden reorganize ettiği ve e, yeni e, konjonktürde hazır hale getirdiği de biliniyor. Bu konuda Türkiye'ye de bir takım roller verildiği anlaşılıyor. E, bu da önemli bir gündem maddesi. Hem Türkiye'nin saldırıları hem Türkiye ile yapılan pazarlıklar. Başka gündem maddeleri var, ekonomik meseleler var, çok ciddi sıkıntıları var. Rojava'nın sınır kapılarının kapatılmış olmasından kaynaklı, ekonomik ambargo altında olmasından kaynaklı bir takım sıkıntıları var. Özellikle Güney Kürdistan kapısının Tilkoçer ve Semalka kapısının açılması konusunda Rojava yönetiminin ısrarlı talepleri var. Bunlar da bir paket halinde kuvvetle muhtemeldir, ele alınacaktır. Gündem, Kürtlerin gündemi Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkilerde önemli. Çünkü bölgede yeni bir denklem arayışı var. Bölge yeni bir sürece doğru girdi. Biden yönetimi kuvvetle muhtemeldir ki seçimlerden önce İran meselesinde bir adım atma ihtiyacı hissedecektir. İran meselesi artık bölgenin de uluslararası gündeminde önemli bir meselesi haline geldi. En son NATO'da İran'ı uyardı. Rusya'ya verdiği İHA ve SİHA yardımlarından ötürü Amerika Birleşik Devletleri de en son İran'la yapan pazarlıkta e, Amerikan medyasının verdiği bilgilere göre e, İran'ı Rusya ile askeri işbirliği konusunda ciddi bir biçimde e, uyarmış. Amerika Birleşik Devletleri İran'ı bir parça Türkiye'yi de olduğu gibi Türkiye'yi bir parça kenara çekmeyi başardılar. İran'ı da bir parça Rusya ile ilişkilerden geri tutmaya çalışıyor. Bunun konu, bu konuda Amerikan Dışişleri Bakanı, Başkanı, Dışişleri Bakanı Blinken'in dediği gibi hem caydırıcı, baskıcı bir politika uyguluyor, hem de aynı şekilde diplomatik bir takım pazarlıklar yürütüyor. Dediğim gibi İran meselesi önemli. Biden yönetimi seçimlerden önce İran ve e, İran meselesiyle ilgili Irak'ta ve Suriye'yi de kapsayacak şekilde bir e, askeri siyasi bir hamlede bulunabilir. E, dolayısıyla bunun altyapısı hazırlıklarına dair de bölgede bir takım gelişmeler var. Bunlar da aslında e, gözleniyor. İran'la ilgili bir haber de uluslararası insan hakları örgütlerinden geldi. Biliyorsunuz Jina Mahsa Amini geçen sene İran'da öldürülmüştü, Kürt kadın. Başörtüsü takmadığı için Tahran'da ahlak polisi tarafından gözaltına alınmış. Sonra gözaltında işkenceyle öldürülmüştü. Onun birinci ölüm yıl dönümü yaklaşıyor. on altı Eylül'de az bir süre kaldı. Jina Mahsa Amini'nin öldürülmesinden sonra aslında İran'da yeni bir dönem başlamıştı. Ayaklanmalar, protestolar aylarca sürmüştü ve İranlılar bu protestoları bastırmak için acımasız katliamlar yapmışlardı. İnsanları öldürmüşlerdi, tutuklamışlardı, insanları idam etmişlerdi. Gözaltında kayıplar vardı. İran ciddi bir sarsıntı geçirmişti. Şimdi İranlılar, sadece Kürtler değil ama bütün İranlılar, İran ezilenleri, ezilen hakları, kadınları öncülüğünde birinci yıla hazırlanıyor. Birinci yılda İran'da yeniden kitlesel, güçlü, sürekliliği olan gösterilerin olması bekleniyor. İşte İranlılar bunun kaygısı ve korkusuyla kadınlara dönük, özellikle öncü nitelikteki kadınlara dönük bir takım tutuklama furyaları başlattılar. Bugün Uluslararası bir İnsan Hakları Kurumu'nun verdiği bilgiye göre Gulyan eyaletinde on iki kadın gözaltına alınmış ve bunlara gözaltında işkence yapılarak bir takım itiraflarda bulunmaları zorlanmış. İtirafa zorlanmışlar. İşte Mahsa Amini'nin yıl dönümü yaklaşıyor. İşte birinci yılda şu şu eylemler yapılacak. Biz böyle görev aldık. Şunları yapıyoruz. İran'a karşı harekete geçiyoruz gibi bir takım itiraflar imzalatılmak isteniyor. Kadınlar direniyor. Kadınlara işkence yapılıyor. Kadınların kimlikleri, fotoğrafları ve gözaltına alındıkları yerlerle ilgili ayrıntılı bilgiler paylaşılmıştı. Biz onları Nupel'de de paylaştık. Dediğim gibi birinci yıl dönümüne doğru giderken Jina Mahsa Amini'nin katlinin e, İran'da yeni bir kitlesel hareketlilik, sürekliliği olan bir eylemlilik bekleniyor. Öldürülen insanlar var. Onların da birinci yılları dönüyor. Bu e, Mahsa Amini e, etrafında geliştirilen e, demokrasi, özgürlük e, e, tepkisi e, İran'ın Çok ciddi e, zorlandığı bir e, süreç e, olmuştu. Şimdi İran birinci yılda aynı sıkıntıları yaşamamak, çünkü dışarıda da büyük bir baskı altında, dediğim gibi Amerika ile ve İsrail ile gerginlik de çok yükseldi. Böyle bir süreçte e, içerideki baskıyı arttırmaya çalışıyor. İran Meclisi de yine bir karar aldı. E, daha önce İranlı yetkililer başörtüsü yasağının kaldırılacağına dair e, bir takım açıklamalarda bulunmuşlardı. Şey olmayan, mesnetsiz, temeli olmayan açıklamalar. Bugün öğrendiğimiz kadarıyla tam tersi oluyor. Başörtüsü takmayan kadınlara çok daha ağır cezalar geliyor. İran gündemi aslında bölgenin ve uluslararası gündemin önemli konu başlıklarından biri olmaya devam ediyor. Öyle zannediyorum Amerika Birleşik Devletleri'nin eski Savunma Bakanı'nın Rojava'ya gidişinin önemli nedenlerinden biri de budur. Dediğim gibi gelişmelerle ilgili açık kaynaklardan kamuoyuna düştükçe bilgiler sizinle paylaşmak isterim. Birlikte paylaşırız. Fakat bu ziyaret Kürtler açısından da olumlu olmuştur. Umarım bunun Kürtler arası ilişkilere de, en azından Rojava Güney Kürdistan ilişkilerine de olumlu bir etkisi olur. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. İyi bir akşam diliyorum.